İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü de katıldı. Duygusal anlar yaşandı. Törene oğluyla birlikte katılan şehidin eşi Ayşegül Safitürk törende defalarca eşinin tabutunu öptü, gözyaşı döktü.
Yüz binlerce kaymakamlarımız.
Bir insan, bir insan diyemez ki beni kırdı diyemez, beni incitti diyemez. Biri gelsin, vallahi de yok, billahi de yok.
Törende konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, H D P'ye destek veren A B'li büyükelçilere sert tepki gösterdi.
Bilmenizi istiyorum ki o büyükelçiler H D P'nin grup sıralarına oturduğu zaman içim cız etti. Eyvah dedim. Terör örgütüne can suyu veriyorlar. Terör örgütüne cesaret veriyorlar.
Ardından şehit kaymakam için son göreve geçildi. Kalaycı Merkez Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başbakan Yıldırım da törene katıldı.
Şehidimiz Muhammed Fatih bu güzel anı tatmıştır.
Asım Safitürk bir baba için en ağır görevi yerine getirdi. Kendi evladını sonsuzluğa uğurlarken cenaze namazını da o kıldırdı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yüce Rabbül Alemin'den inşallah bu şehit son şehidimiz olur. Hunharca yavrumu şehit edenleri de Allah'a havale ediyorum.
Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan terörle mücadelenin sonuna kadar süreceğini bir kez daha yineledi.
Bu alçaklar, bu ahlaksızlar, bu adiler zannediyorlar ki Kandil'de, şurada, burada alçakça yaptıkları bu suikastlerle bir yere varacaklar. Varamayacaklar.